Merhabalar, ben Zeki Tosun. Divan Araştırma Geliştirme Müdürüyüm. on altı yıldır divanda çalışıyorum. E, gıda mühendisiyim. Yanımda da sevgili dostum ve e, ustam e, Raci Şefim var. Buyurun Raci.
Merhabalar, ben Raci Ağırbaş. E, Divana former olarak başladım. Daha sonra unlu mamuller şefi olarak devam ediyorum. Bu otuz beş yıl oldu. E, ömrüm vefa ederse bir otuz beş yıl daha çalışmayı düşünüyorum.
Biz ekmeği çok seviyoruz değil mi Raci Usta?
E, herhalde yani ömrümüzün yarısı bunu <laughs> yapmakla geçti.
Ekmekle geçti.
Evet.
Ben ekmeği daha çok sen hani fırına attıktan sonra çıkıyor ya, ilk çıktığı anda o dışı karamelize oluyor.
Evet, evet. Evet.
O çıktığı anda ben arasına kaşar ve tereyağı koyup yemekten acayip zevk alıyorum. Sen nasıl
Ya ben de var ya o kuru fasulye onu bir banar yerim ki vallahi hem de nasıl.
Ekmek aslında insanoğlunun e, yarattığı bir devrim bana soracak olursan. Yerleşik hayata geçince insanoğlu kendini daha güvenli hissetmiş e, ve e, beyin gelişimi ekmekle beraber daha da hızlanmış. Sanatta, felsefede ve kültürde onunla beraber e, bilim de bu şekilde gelişip devam etmiş. Ekşi maya ve ekmekçinin ilk geliştiği dönem on dört bin yıl önce e, Orta Doğu'da Ürdün'de yapılan bir kazıda ortaya çıkıyor. Bu nasıl çıkıyor biliyor musun? Şöyle çıkıyor. Ekmek yanığı kırıntıları buluyorlar. Ekmek yanığı kırıntıları biliyorsun ki onlar artık fosil olduğu için on dört bin yıl boyunca kalabiliyor. Biz şunu anlıyoruz. Demek ki o zaman da sıyırıp atmış. Aynı şu anda bizim yaptığımız gibi. Yani ekmeği yaktığımızda da yanık tarafını koparıp atıyoruz.
Evet.
Çünkü hoşumuza gitmiyor.
Koparpat. Evet.
Diğer tarafını tüketiyoruz. Evet. Nenem e, köyde ekmeği yaparken şunu yapardı. E, önce hamuru tutardı. Tabii ki biz o zaman çocukken bilmiyoruz o ekme- hamuru nasıl yaptı, nasıl geliştirdiğini. Bir kısım hamuru alırdı ve ayırırdı. O ayırdığı hamuru da bir gün sonrasında tekrardan kullanırdı. Biz büyüdükçe ve bilimle tanıştıkça, mühendis oldukça da onun neden yaptığını anlıyoruz. Aslında nenemin o zaman yaptığı işlem ekşi mayasını yüzyıllarca aslında taşımak. Ve o zamanlarda endüstriyel maya yok Raci Usta. Yani ben çocukluğumda bizim köyde çok endüstriyel maya kullanılmazdı.
Yok tabii.
Genelde e, hep bir hamur bırakılırdı. O hamur sürekli un eklenerek, çoğaltılarak ekmek yapıma devam ederdi. Köylerde öyledir. Yani insanların doyabilmesi için her gün ekmek yapmanız lazım. O yüzden de o ekmeği her gün un suyla beslediği için aslında yüzyıllarca ekşi maya günümüze kadar taşınmış.
Bizim de tanışmamız e, ekşi mayayla şöyle söyleyeyim herhalde bir e, altı yedi yıl oldu. E, onu İtalya'da beraber çalıştığımızda da hatta gidip orada bununla ilgili bayağı bir çalışmamız oldu. E, orada o ekşi mayayı gördük. Orada ne yaptık? yirmi beş yıllık bir kültürü Türkiye'ye getirdik. Onu da ilk biz yaptık. E, Türkiye'de de beş yıl yaşattık onu. Şu anda bizim kullandığımız ekşi maya da otuz yıl olmuş oldu.
Dediğin gibi Raci Usta, ekşi maya aslında e, Doğanın saf hali, herhangi bir fermente ürün gibi düşünün. Bu e, bakteriler aslında doğada bulunuyor.
Evet.
E, ve siz onları rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, evlerinizde sürekli ekşi mayayı üretebilirsiniz ama belli bir zaman sonra o kültür kendisini yavaş yavaş standart haline yok edip kaybolur.
Evet.
Ama Avrupalılar şunu tasarlamışlar. Demişler ki biz bunu aslında e, endüstriyel, yarı endüstriyel e, sistemlere otomatik otomasyon haline getirebiliriz. Biz de gittik. E, İtalya'da aldığımız eğitimle beraber İtalya'da o saf ekşiyi bulup getirip burada özel tanklarda onları aşıladık ve onları üretmeye başladık.
Evet.
E, ve e, bütün reçetelerimizde kruvasan, simit, e, poğaça, e, Türkiye'de bir ilktir.
Poğaça.
E, divan e, ekşi maya kullanılıyor.
Ekmeklerin dışında, yani bir onlar da var tabii. Ekmekler ve ekmeğin dışında işte kruvasan, poğaça grubu, bu da dahil edildi.
Evet. Ekşi mayanın içinde iki farklı kültür var. Bu iki bakteri bir araya getirdiğinizde mükemmel gözenek yapısı ve karamelize kabuklu bir ekmeği ve de çok aromatik ve çok lezzetli bir ekmek elde edebilirsiniz. İki bakterinin dansı diyoruz biz. Çünkü eğer biliyorsunuz ki doğada birisi daha güçlüyse o ne yapıyor? Diğer bakterinin ölmesine ve onun azalmasını sağlıyor. Bu sefer daha ekşi, daha aromatik bir ekmek elde ediyorsunuz. O yüzden onun dengesini öyle, öyle bir kurmanız gerekiyor ki lezzet anlamında çok sizi rahatsız etmeyecek ekşilik anlamında ama e, o arkadaki e, laktik asitin verdiği aromayı da almanız gerekiyor. yirmi beş yıl hayatta kalmış bir kültür her türlü zorlukta ayakta kalabilmiş, güçlü kılmış bakteriler. Onları kullandığımda istediğim kalitede ekmekler çıkıyor. Ve çıkan sonuçlar çok güzel tabii ki. E, çünkü niye? Standart bir bakteri kültürünüz oluyor, doğal mayanız oluyor ve o doğal mayayla beraber de e, istediğiniz unlu mamullerin içinde kullanabiliyorsunuz. Herkese ulaştırmak istiyorsanız bu ekmeği bu sefer farklı e, teknik detaylar ortaya giriyor. Bunlar da özel fermentasyon kabinleri ve özel fırınlar ve e, e, hamuru işleyeceğimiz özel e, stres free dediğimiz, yani hamuru yormadan, strese sokmadan, evet, bozmadan.
İçindeki stresi almadan, gözenek yapısını bozmadan
Stres free dediğimiz şey şu: bakteriler aslında canlı, her bir, nasıl bir canlıya e, ani bir hareket ettiğinizde kendini savunmaya alıyorsa hamuru işlerken de bakteriler aynı tepkiyi veriyor ve çıkan sonuç aslında sert, e, kuru e, ve yenmesi zor olan ekmekler çıkıyor. Biz e, bu fabrikada Raci Usta'yla beraber ekşi mayadan, mikserinden, hattından pişimine kadar e, dört dörtlük bir sistem kurduk. Böylelikle geleneksel anlamda köyde üretilen o e, anneannelerimizin, babaannelerimizin ürettiği ekmek metodunu e, biz endüstriyel ortamda da e, Raci Usta ile beraber yeni fabrikamızda kazandırmış olduk.
kazandırmış, kazandırmış olduk. Pandemi döneminde bir ürün geliştirdik. Bu tamamen ekşi mayayla, yani şunun içinde normal bir buğday unu var. Artı siyez ekşisi var. E, çavdar ekşisi var. E, bir de durum buğday ekşisi var. Biz bunları aldık. Normal geliştirdik e, bu şekilde. Çok basit aslında. Bütün herkes evinde bunu rahatlıkla yapabilir. E, Pandemi bize bunu da öğretti. Yani evdeki bütün insanlar artık ekmek yapmayı öğrendi.
Aynen.
Elimizdeki miksi kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonra suyu ilave ediyoruz. Bir bardak suyumuzu.
Raci Ustacığım, e, bu ürünü nerede alabileceklerini de söyleyelim istersen. E, bu ürünümüzü e, Divan Pastaneler'den, In Bakery by Divan'dan ve online kanalımızdan da sipariş verebilirsiniz.
Evet, tabii.
E, çok lezzetli. E, içinde farklı bir, gene bizim e, tekniğimiz olan, çok da kendi sırrımız olan, çok da e, söylemek istemediğimiz, çünkü yediğinizde anlayacaksınız. Biraz sonra Raci Usta bunu yapacak ve e, o, onun tadına bakacaksınız.
Odun.
Sizi e, çocukluğunuza kadar götürtebiliriz diye iddiamız var bu e, mixle ilgili.
Evet. O zaman biz karışımı yapalım, hazırlayalım.
Evet, buyur Raci Ustacığım, ekmeğimizi hazırlayalım.
Evet. Hamurumuzu karıştırıyoruz. Elimize yapışmayacak şekilde olana kadar devam edeceğiz.
Tabii karıştırmak burada önemli. Hamuru yoğururken dediği gibi ele yapışmaması demek şu demek aslında. Onu suyla birleştirdiğinizde, bu mixi suyla birleştirdiğinizde içindeki e, nişastanın e, ve proteini çözmeniz lazım. Bu çözüldükçe de bir yapı oluşacak. Belli bir zaman sonra yoğurdukça o yapı birbirine bir bağ şeklinde bağlanmaya başlayacak. Böylelikle elinize yapışmayacak hale gelecek. E, o zaman e, hamurumuz istediğimiz kıvama ulaşmış oluyor.
Evet, hamurumuz şu anda e, tamamlanmış gibi görünüyor. Homojen bir hale geldi. Karıştırma işlemi bitti.
Biraz önce bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi hamur e, elimize yapışmayacak şekilde yoğrulması lazım.
Evet. Kaptan da çok rahat bir şekilde çıktı.
Raci Ustacığım, kullandığımız un da önemli.
Tabii.
E, ne kadar ekşi maya tabii bu işin e, en etken tarafı olsa da e, sonuçta ekşi mayanın tüketeceği bir besin kaynağı un. Unun yapısı da e, ekmeğin e, çıkacak sonucunu etkileyen e, etkenlerden birisi. Her bir unun kendine özel e, bir gluten yapısı, yani bir protein, e, bir e, bağ yapısı var. E, çıkan sonuç da e, ekmeğe farklı bir yapı kazandırıyor. E, örneğin şu blok halinde olan ekmeğimiz bizim dinkel ekmeğimiz. E, dinkel ekmeği demek şu, Almanya'dan getirdiğimiz bir tohum. Sadece oranın Dinkel bölgesinde üretilen bir tohum. E, saf olması lazım. Sizin örneğin buna dinkel ekmeği diyebilmeniz için de ekşisinden tohumuna kadar dinkel unu ve dinkel ekşisi içermesi lazım.
Tabii.
İçinde e, birkaç fa- farklı karışık tohum da bulunuyor. Dinkel unu, çavdar kırması, e, yulaf, yulaf ezmesi.
Yulaf ezme, yulaf ezmesi.
Bunların tamamı e, hepsinin besinsel değeri de birbirinden farklı. E, ve insanda, insanda gösterdiği değerler de birbirinden farklı farklılıklar yaratıyor. E, İşte Alman ekmeğimiz var. Bunun için özellikle özellikle bir de ceviz ekliyoruz. E, çünkü ceviz de biliyorsunuz hem enerji vermesi anlamında hem besleyici değeri anlamında önemli bir etken. Ekşi mayanın o etkisini ekstra güçlendirmek amacıyla.
Şu anda e, ürünü bezeledik. Evde herkes istediği şekilde, istediği gramajda ekmeğini e, gramajlara bölebilir. Büyük veya küçük. Ama evlerde yapılan ekmekler genelde beş yüz gramı geçmemeli. Ufak porsiyonlar yapmaları bence daha her zaman iyidir. Pişmesi diğer büyük ekmeğe göre daha çabuk pişer. Büyük ekmeği otuz beş dakika pişiriyorsa küçük ekmeği pişirmesi on beş dakika, on sekiz dakika civarında oluyor. Böyle olunca ne yapıyor? Enerjiden de tasarruf etmiş oluyor. Evdeki fırınların gördüğüm kadarıyla, birçok yerde gördüğüm kadarıyla hiçbirinde buhar sistemi yok. Ama ekmeğin de olmazsa olmazı buhardır pişirirken. Eğer bu buhar yoksa ekmeğiniz kuru, böyle kabuk yapısı kuru ve dökülen bir ekmek çıkar. Bu da hiçbir zaman size tat vermez, lezzet vermez. Onun için ne yapmak lazım? Mutlaka ekmeğinizi pişirirken fırınınız istenilen dereceye geldikten sonra koyarken buharın da olması gerekiyor. E bunu nasıl sağlayacağız? O yüzden diyoruz ki bir tane yanmaz bir kaba az miktarda bir suyu daha önceden koyun. Ee, orada o su fırın içini nemlendirsin. Ondan sonra ekmeklerinizi koyun, nemle beraber pişsin. Yani bu şekilde pişen ekmeklerin kabuk yapısı biraz daha parlak ve daha güzel olur. Daha güzel görünür. Yemesi de her zaman daha iyi olur. Şimdi valla şu anda e, porsiyonladığımız ekmekleri tavamıza alıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz abi usta?
Bu şekilde tavamıza koyuyoruz. Daha sonra bunları fermente olması için burada bir ortama koyacağız. Ya evlerde zaten öyle. Evde nasıl yapacaksanız biz o şekilde yapacağız burada. Üzerini ya bir bezle veya bir folyo ile kapatıyorsunuz. kırk beş dakika ile bir saat arasında ortamda bekletiyorsunuz.
Fermentasyon demek aslında e, bakterilerin, e, yani onlar canlı, şu anda onun içinde canlı var, e, ekşi maya var. E, ekmeğin içinde nişasta var, şeker var, e, lif var. E, onun besleneceği suyu da koyduk, yaklaşık yüzde altmış oranında su da koyduk. Onun beslenebileceği bütün etkenler içinde. E şimdi biz nasıl çok sıcak ya da çok e, soğuk yerlerde yaşayamıyorsak, çoğalamıyorsak bakteriler de aynı şekilde aynı tepkiyi veriyor. Onun için bakterinin en iyi çalıştığı sıcaklık otuz altı derece e, ve e, en iyi nem ise yetmiş yetmiş beş civarı neme ihtiyacı var.
Evet.
Fermentasyon bittiğinde ekmeğin hacmini bundan yaklaşık iki kat daha büyük olarak göreceksiniz. Bunu görmeniz lazım. E, eğer zaten görmüyorsanız bilin ki bakteriniz zaten gelişmemiş. Yani çalıştıramamışsınız demektir.
İşte orada çalışmamış.
O yüzden tekrar denemeniz gerekiyor. Tekrar yapmanız gerekiyor.
Bunu çok yaşıyoruz. Çok duyuyorum ben bunu. Ya ben yaptım ustacığım ekmeği de ekmek bir türlü kabarmadı. Tahta gibi bir ekmek çıktı. E tabii çıkar. Yani senin orada ürünü geliştirmedin. Ürünü geliştirirsen eğer ürün tam anlamıyla geliştiğinde orada daha iyi çıkacaktır. O yüzden diyoruz ki hiçbir zaman ürününüz gelişmiyorsa onu fırına atmayın. Tahta gibi bir ekmek alırsınız ve tadı ve lezzeti de hiçbir zaman olmaz.
E, mayanın geçmiş tarihi altmış yıllık bir maya. Şurada iki tane delik var. Görüyor musunuz?
Delik var, evet. Şu sesi duyabiliyorsunuz değil mi?
Harika bir ses.
Harika bir ses. Mis gibi.
Bir de ben bakayım, ben dayanamıyorum.
Vallahi, evet, evet. Şu hareket.
Tarih aklıma geliyor. on dört bin yıllık insanoğlunun e, geleneğini şu anda tüketmek bana haz verdi.